Sultan her cuma namazını Dolmabahçe Camisi'nde kılıyor. Ve cuma namazını kıldıktan sonra hiç vakit kaybetmeden faytonuna binip sarayına geri dönüyor. Biz tekerleği değiştireceğiz. Cuma namazından bir gün önce sarayın ahırında çalışan adamımız sultanın faytonunun tekerleğini işlemez hale getirecek. Bunun üzerine saraydan yeni tekerlek isteyecekler. Agop, sen tekerleğin içine bombaları yerleştireceksin. Bu saatli bir bomba olacak. Saati cuma namazından hemen sonrasını ayarla. Çünkü sultan cuma namazını kıldıktan sonra hiç oyalanmadan faytona binip sarayına dönüyor. Bomba da sultan cuma namazından çıktıktan sonra patlamalı ki sultan da faytonda olsun.
Baş üstüne Efendi Akbar.
Şimdi dağılabilirsiniz.